Latif isminin en aşağısı kaç kere? yüz yirmi dokuz kere. En alası kaç kere? on altı bin altı yüz kırk bir. Benim yüz yirmi dokuzlu bir tesbihim var. Bir yüz yirmi dokuzla daha olsa yüz yirmi dokuz kere yüz yirmi dokuz ne eder? on altı bin altı yüz kırk bir eder. kırk iki olmayacak, kırk olmayacak. Bunu yapabildiğin zaman ben bir kere nezarethanede yaptım. Ama hakikaten kısa kurtuldum ha. Ama ne ihlasla yaptım biliyor musun? Cenneti istesem cennetlik olurdum ya. Bedavaya gitti, zaten çıkacakmışım. Bu dünya ne kadar korkutuyor bizi, hapse girsen ne olur ya. Hapiste ne ihlas oluyor biliyor musun? Hele Bandırma'da ne feyizler geldi bana ya. Yalnız kaldım yedi ay. Neler görüyorum, neler ediyorum. Kur'an kendi kendine açılıyor. Bir şey düşünüyorum, ayet karşıma çıkıyor. Alt kat var, üst kat var. İkisi de bana ait. Çok müstakil villa gibi yattım canım. Altta Kur'an'ı kapatıyorum, hiç giren yok, çıkan yok, yalnızım. Bir de teheccüde kalkıyorum, Kur'an açılmış. Sayfada tam bana uygun bir yer gelmiş. Neler oldum, az daha evliya olacaktım. Uçsaydım zaten hiç bulamayacaklardı beni.